Herkese merhabalar. Evet biliyorum bugün beni ikinci defa görüyorsunuz. Bugün ikinci videomuz bu. Sizlere mümkün oldukça artık böyle sık sık videolar atmaya çalışacağım. Ani sıcak olan haberleri ve Bitcoin ile alakalı sıcak gelişmeleri de sizlerle böyle ışık hızıyla paylaşmak istiyorum artık. Bu videomuzda sizlere neyden bahsedeceğim biliyor musunuz? Hepsini yukarıda sıraladım. Birincisi SafeMoon. İkincisi Huobi borsasının yapmış olduğu bir böyle bir saçmalık da diyebiliriz ama ne diyebiliriz onu tam bilmiyorum. Biraz sonra anlattığımda ne demek istediğimi anlarsınız. Üçüncüsü Bitcoin, dördüncüsü de Dogecoin. Ee, bugün böyle listemin içerisine farklı bir coin alamadım ama eğer alırsam da zaten bununla alakalı tak hemen üçüncü videoyu çekebiliriz ve yarın için size bununla alakalı bir video çekebilirim. Twitter üzerinden, Instagram üzerinden takip etmeyi sakın ola sakın unutmayın. Hele Twitter'da bu aralar çok fazla aktifim. Instagram'da da zaten böyle komik tarzı böyle şey içerikler paylaşıyoruz. Sizin yüzünüzü güldürecek içerikler paylaşıyoruz. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenirseniz de bizi çok mutlu edersiniz. Bizi değil, beni çok mutlu edersiniz deyip videomuza ışık hızıyla şöyle bir geçelim. İlk SafeMoon Coin'den girelim. SafeMoon yeni bir güncellemeye gidiyor. iki nokta sıfır oluyor. Zaten ben şunu anlamış değilim. Bu son zamanlarda moda olmaya başladı. iki nokta sıfıra geçtik. Şimdi yakın zamanda da birisi yanlışlıkla üç nokta sıfıra geçerse hurra bir furya, herkes üç nokta sıfıra geçecek. Bak daha öncelerinde böyle bir şey yoktu. V bir, V iki, V üç, V dört adamlar yeni segment çıkarta çıkarta ilerliyorlar. Neyse zaten ne yapsınlar ne etsinler bizim için bir problem değil. Ee, burada V iki geçmeyi sakın ola sakın unutmayın. Neden? Eğer V birdeki şeyiniz kalırsa cüzdanınızda ilerleyen zamanlarda bunu değiştirtmiyorlar. Böyle de bir risk var. Bunu yapmak istiyorsanız eğer SafeMoon Wallet yani SafeMoon'un kendi kripto para cüzdanını kullanıyorsanız bu sistem içerisinde güncelleme yaptığınızda otomatik gerçekleşiyor. Ama eğer diyor ki Trust Wallet, MetaMask, Binance Chain Wallet gibi işte cüzdanlar kullanıyorsanız ki genellikle Trust Wallet üzerinden zaten SafeMoon almışsınızdır. Onun için de diyor swap nokta safemoon nokta net sitesine gireceksiniz. Orası zaten sizi yönlendiriyor diyor. Oradan hemen diyor bir tık tık ufak bir işlem yapacaksınız. Benim şu an elimde SafeMoon olmadığı için oraya bağlansam bile bana hata veriyor zaten. Ondan dolayı size bu konuyla alakalı böyle ufak bir bilgilendirme yapayım dedim. SafeMoon'unuz borsalardaysa herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek olmayacak. Orası zaten kendisi otomatik olarak onu güncelleyecektir. Gelelim diğer Huobi mevzusuna. Twitter'da bir olay paylaştım sizlere. Yani sizlerin de bilgisi olması adı altına ben bunu paylaşıyorum. Birilerini şikayet etmek değil tabii ki de, bir yerleri karalamak değil. Ben onları etiketledim ama herhangi bir geri dönüş falan da yapmadılar bana. Biliyorsunuz Huobi'de e, ön satışta böyle şeyler oluyor ya, güzel X yapan coinler oluyor. Bununla alakalı sizlere bir paylaşım yapmak istedim. Yani video çekmek istemiştim. Ama işte bir yanlışlık ettik, bir hata ettik, gittik yanlışlıkla kayıt olduk buraya. Kayıt olmamızın hemen arkasından bak daha bu dün yazıyor ya burada, bunun daha önceleri de var. Şimdi aşağılara iniyoruz. Bak böyle aşağılara iniyoruz. Şuradaki detay da güzel dikkatimizi çekti. <laughs> Gündem olmuşuz.
Ee, bak ben tweet atıyorum. Şu tweet'i attım. Hemen arkasından geldi. Bak tweet'i paylaş dedim, bu geldi. Şu mesajlar geldi. Şunlar nasıl geliyor biliyor musunuz? Şu tek tek geliyor. Ergen çocuk gibi ting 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 böyle arda arda mesajlar atıyor. Bunu paylaştım, bu geldi. Bunu paylaştım. Bir tane daha geldi. Huobi borsasına kayıt oluyorsanız bunları göze alın arkadaşlar. Telefonunuza böyle sizi sürekli taciz eden bir mesaj trafiğinin içerisine giriyorsunuz. Çok önemli bir detaydır. Bu gerçekten insanı çok rahatsız eden bir detaydır. Dün bir yeşil çizgiden bahsetmiştik size. Fibonacci'nin yeşil çizgisinden bahsetmiştik. İşte bu yeşil çizgi benim için çok kritik bir noktadır. Şimdi alım satım yapacak arkadaşlara tabii ki de e, bir şeyler yapın diye söylemiyorum ben bunları. Ama benim dediğim gibi bu elli bin yedi yüz işte elli bin yedi yüz civarlarına falan denk geliyor. elli bin yedi yüz dolar civar, civarlarında oradan bir tepkim alıp tekrardan bir geriye dönük hareket yapabilir. Gelelim Dogecoin'e. Dogecoin'le alakalı sizlere şuralarda bir şey yapmıştım ben geçenlerde. İşte aradan iki gün sonra, üç gün sonra mı ne Elon Musk şey attı zaten. Bir tweet attı, bir yukarı çıktı geldi. Ama işte şuradaki bir size bir hat belirlemiştim. İşte bu hattın üzerinde bir, bir düzey yatay ilerleyecek ama bu da ister istemez bize sanki böyle alım fırsatıymış gibi göz kırpıyor. Ben aslında çok Dogecoin taraftarı değilim. Yani taraftarı zaten bir coin'in olmayın mümkün oldukça da. Buradaki taraftar kastım başka bir şey demek istedim aslında. Burada yapacağımız şu, Dogecoin'in rakamları bu rakamlar değil. Benim gözümde her zaman için Doge sıfır nokta yirmi beş sent civarlarında bir beklentim vardır Dogecoin'de. Ama dediğim gibi Dogecoin'in bu rakamları bu değil yani. Buralarda durması beni bile üzüyor yani o derece. Bu konularla alakalı söyleyebileceğim olaylar bunlar size değerli arkadaşlar, değerli takipçiler, ablalarım, abilerim, teyzelerim. Bir de kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmından bana yazarsanız hepinize tek tek dönüş yapmaya çalışıyorum. Bazen yaptığınız yorumlara cevap veriyorum ama siz cevap verdiğinizde bildirimleri gelmiyor. Bilginiz olsun. Bunu da hemen belirteyim size. Ama yine elimden geldiğince hepinize yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.